Teoman Bey, dün devrimciyken bugün devrimciler tarafından burjuva olmakla suçlanıyorsunuz.
Tüm dertleri kaplumbağa mıymış yani?
Eğer bir işi bozmak istiyorsan bunun en iyi yolu onun içinde olmaktır.
Raşit Kaya benim adım. Böyle bir dosya ya çoktan ölmüş birinindir ya da yeni doğmuş birinin. Bu arkadaş da yıldızım uyuşmadı diyeyim.
Sizler iyi çocuklarsınız. İyi çocukların kötü adamların oyuncağı olmasına izin vermeyin.
P K K Yunanistan'da Balkan İrtibat Bürosu açtı.
Örgütün sana verecek bir şey yok.
Ülke yangın yerine dönmüş, sen tosbağa haberin peşindesin be.
Doğa katledilecekse ayaklanmanın yeri zamanı olmaz.
Durduramıyorum kızı.
Durduracaksın Kerem. Doğanın kanunu bu. Öğrenecekler.
Yanlış sorunun doğru cevabı olmaz Teoman'cığım.